Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine patlıcanlı bir tarifle sizlerleyim. Burada bir tane közlenmiş patlıcan var. Patlıcan salatası yapacağım. Öncelikle patlıcanımızı közlüyoruz ve sıcakken soyalım arkadaşlar. Başka bir kaba bir tatlı kaşığına yakın, yani tuzunu kendi damak tadınıza göre ayarlayın. Yine 3-4 tane kadar sarımsağımızı ezelim. Çoğu zaman bıçakla bile biz kadınlar sarımsaklarımızı ezebiliriz. Aman dikkat tabi. Sarımsaklarımızı ezmek bunun için önemli. Ezerek daha çok kokusunu ve lezzetini çıkartmış oluyoruz. O yüzden sarımsaklarımızı da ezelim arkadaşlar. Evet ve sıra yoğurdumuzda. Bir sarımsaklı yoğurt yapmış oluyoruz bu salata için. Eğer kilo derdiniz yoksa arkadaşlar üzerine tereyağı da çok yakışıyor. Ben bu videoda tereyağlı yapacağım. Ama normalde bu şekilde yapıyorum. Közlemiş olduğumuz patlıcanlarımızla sarımsaklı yoğurdumuzu birleştiriyoruz. Enfes bir lezzet oluşumu oluyor. Muhakkak denemenizi tavsiye ederim. İyice bir karıştıralım. Ve sıra tereyağına geldi. Bir kaşık tereyağını bir yemek kaşığı eritelim arkadaşlar üzeri için. İçerisine biraz kırmızı biber de koyabiliriz. Evet, şimdi o enfes buluşmayı yapalım. Salatamız hazır arkadaşlar. Yapıp da yiyenlere afiyet olsun. Denemeyi, yorumlar kısmından görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma destek için de abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.